Nerede kaldığını söyler misin? Aa, aa, sen misin Bubbles? Yüzüne ne oldu? Gözeneklerimi küçültüyorum. Ama sakın konuyu değiştirme. Gün boyunca sana öfkeli öfkeli mesajlar attım. Ama cevap bile vermedin. İşim vardı. Chelsea ile birlikte uzay çekicisini izliyordum. Ay, bu ne cüret. Bu aralar biraz tuhaf davranıyorsun. Hiç de bile. Biliyor musun? Chelsea bizi onlarda kalmaya davet etti ama böyle davranmaya devam edersen o zaman ben de yalnız giderim. Tamam. Hadi git bakalım. Sanki çok umurumdaydı. Tamam. Gidiyorum. İyi, Her şey yolunda gibi görünüyor. Git. Tamam. Anladım kadarıyla artık benim en iyi arkadaşım falan da değilsin sen. Sana dostluğumuz için ne düşündüğümü gösteriyorum. <laughs> <laughs> Mısın, Bubbles? Eğer gerçek hislerin buysa sana iyi geceler diliyorum. Gördüğüm en kötü dostsun. <laughs> İki saat sonra. <laughs> Aa, ağlama Bubbles üzülmeni gerektiren bir şey yok. Donnie hani seni hala seviyor. Ama ama Chelsea'nin her şeyi var. Çok sevimli şarkı söylüyor. Komik bir aksanı var ve ve bir volkanda yaşıyor. <laughs> mı? ...Volkan'da yaşadığını bildiğimiz tek bir kişi var. Aa, Volkan Steve mi? Hayır, Volkan Steve değil. <laughs> o halde bunun anlamı... Hayatım boyunca hiç bu kadar tuhaf bir yerde kalmamıştım. Evet, ama bu defa sonsuza dek uyuyacaksın. Ha? <laughs> oh. Mojo Jojo, en iyi arkadaşımı hemen bırak. Elsi, şey, arkadaşların geldi. Oh, merhaba dostlarım. Evcilik oynayalım mı? hayatımda bugüne kadar yaptığım en güzel robot. Gerçek olamayacak kadar iyi olduğunu biliyordum. Boynuzlu dostunu getirmesi için onu kullandım. Böylece sihrini imha ışınında kullanabileceğim. Gördün mü boynuzlu atıl sihri böyle kullanılır işte. Yani biraz kreşe bir söz ama işe yarıyor. Küçük bir elma olsa da yesem la li la. Babası sen Donnie'yi kurtarmaya çalış. Buttercup'la ben de Mojave Chelsea'yle icabına bakacağız. Bu evi neden dinliyorsun? Benim de sinirim. Ne yapacaksın? Sen de oynamak ister misin? Benim boya kalemlerim var. Hadi, ne tık yapalım? Ah. Çok az kaldı. <gülüyor> <gülüyor> İyi misin Doni? Tavuk salatası ve elma şırasını ben hallederim. Oh, Doni çok sevindim. En iyi arkadaşımsın değil mi? Sen buna elma şırası mı diyorsun? Chelsea, son Power Puff icabına bak. Şapşal boynuzlu atının da. Emredersiniz efendim. Bizi yok edemezsin. Dostluğumuzu da. Nerede olduğumu bile bilmiyorum. O hiçbir zaman senin en iyi arkadaşın olmadı. Evet oldu ve kaşığım da bunun en büyük kanıtı. O gülünç kaşık artık seni kurtaramaz. <laughs> Oyun saati bitti Evet kızlar Şu maymun adamın icabına bir bakalım Bunu yapmaya hazır mısın Donnie Elbette hazırım Dur biraz neye hazır mıyım Nazik <laughs> ol. <laughs>